Çok güzel değil mi? Siz de yapın artık bunu. Çok güzel artık siz de beni deneyin. Çok güzel mük mük.
İlk sizi karşılayan videoda arkadaşlar kızım konuşmuş. Ben düzenleme yaparken fark ettim. Benim hoşuma gitti, o yüzden kesmedim, e, arka sesi. E, umarım siz de beğenmişsinizdir. Geçelim şimdi yapım aşamasına. üç adet yumurtamızı, bir buçuk su bardağı şekerimizi ekledikten sonra güzelce bembeyaz olana kadar çırpıyoruz. Bu kıvamı aldıktan sonra bir su bardağı ayçiçek yağını ekliyorum arkadaşlar. Şimdi bir buçuk su bardağı sütümüzü de ekleyelim. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekliyorum. üç su bardağı unumuzu da ekliyoruz. Bardak ölçüm iki yüz milimdir. Kontrollü bir şekilde güzelce karıştıralım. Ardından bu kıvamı yakalıyoruz. Bu tarif için arkadaşlar bu kıvam gayet yeterli. Çok cıvık olmaması gerekiyor. Kare borcamımıza yağlı kağıdımızı koyuyoruz. üç yemek kaşığı ayçiçek yağını bu şekilde döküp fırça yardımı ile her yerine bulaştırıyoruz. İsterseniz bu aşamada karamel sos yapıp dökebilirsiniz. Daha hafif karamel tadı isteyenler için de bu tarifim tam size göre. Yağlanmış kağıdın üzerine üç yemek kaşığı şekeri serpiyoruz her yerine eşit gelecek şekilde. Ardından üç adet orta boy dilimlenmiş nektarini bu şekilde diziyoruz. Çok ince olmamasına dikkat edin. Çünkü incele, e, ince dilimlenmiş nektarin veya şeftali pişerken arada kaybolacaktır. Kekimizi de üzerine döküp yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda en az kırk dakika pişirelim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi ters çevireceğiz. Yağlı kağıdı kaldırmadan önce bıçak yardımıyla bu şekilde düzleyin. Daha rahat çıkmasını sağlayacaktır. Genelde de çok zor çıkmıyor zaten. Ama da siz, ama yine de siz işinizi riske atmayın derim. Bu şekilde kekimiz pişti. Hazır. En az iki saat dinlendirmenizi tavsiye ederim tüketmeden önce. Ben genelde buzdolabına koyuyorum ılıdıktan sonra üzerini kapatıp dinlendirdikten sonra daha çok güzel oluyor. Soğuk soğuk. E, tabii yine siz bilirsiniz. Tavsiye sadece. Şimdi bir kere dilimleyip, e, dilimli bir şekilde de göstermek istiyorum. Bu sırada arkadaşlar, e, ben uzun zaman sonra atıyorum bu videoyu. Biraz hatalarım var, kusurlarım var. Çekmekte zorlandığım yerler oldu. E, düzenlemede de biraz problemlerim oldu. Sizi çok sıktıysam özür dilerim. Daha profesyonel bir şekilde yapmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abonelik de, beğeni ve yorum yapmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.